Fırtınaya bakar mısınız ya? Başıma çökecek çadır var ya sabahtan beri.
قلبمو که گفتم مال تو دختر، تو به جز من دادیش به کی؟ دادیش به کی؟
Dur bakayım. Evet. Şimdi abguşt yiyoruz. Bu et, et suyu anlamına geliyor aynı zamanda. Tas kebabın içerisinde nohut, et, ondan sonra et suyu, patates, domates falan olduğunu düşün. Onun suyunu ayırdık, onları ekmekle yiyoruz. Ondan sonra da suyunu ayırdığımız iç kısmı diyeceğiz. Abguşt. Güzel isim de. Bunu böyle dövdükten sonra nohutu, eti, patatesi ve şeyi, domatesi dövdükten sonra bayağı güzel oldu tadı da. Vay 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 vay. Bayağı güzelmiş burası ha. Semtin ismi neydi? Semtin ismi neydi bölgenin?
Yam.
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 Ha şey yolu var ya.
Şöyle. Günaydın. Ben Sarandar Otel diye bir yerdeyim Tebriz'de. Burası üç yıldızlı bir otel olarak geçiyor. Almışlar. Bence yıldızı almaları gerekiyor. Neyse, Sarandar Otel diye bir yerdeyim. Yaklaşık dört ya da beş gün olmuş olmalı ben Tebriz'e geleli, çünkü bir süredir işte para transfer etmeyi bekliyordum. Uyku tulumu aldım. Onun için uğraştım, yani paranın da gelmesi gerekiyordu. Ondan sonra e, biraz dolaştım. E, buradaki Miraç'la Armağan özellikle sağ olsunlar, onlarla bayağı bir dolaştım. E, gezdik Tebriz'i falan. E şimdi bugün artık Astara'ya doğru yola çıkacağım. Astara deniz kıyısında bir yer. E, ağaçlık alanların falan içerisinden de geçeceğiz büyük ihtimalle. Ondan sonra şimdilik böyle. Güzel, Tebriz'i sevdim. Su var mı abi? Su.
Böyrün balasını.
İki, iki şişe büyük. Şurada, şuradan alır mısın ya?
Abi aldı bir
Tamam. Şimdi kahvaltı için oturdum ama ne yiyeceğimi bilmiyorum. Ablaya dedim ki kahvaltı için yani ne verebiliyorsan. O da birazcık bekle dedi. Bekliyorum. Bakalım ne yiyeceğiz. Şimdi abla dekore de etti tabağı. Bu ıspanaklı aş. Nohut var içinde. Ee, şehriye var. Ispanak var büyük ihtimalle. Nane koydu sonradan. Yoğurt. Yoğurda benzer bir şey. Bu da kızarmış soğan. Şimdi aşın tadına bakıyoruz. Aş diyor abla buna. Hmm. Çok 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 güzel. Vallahi.
Ne?
Tamam, çok güzel. Şimdi bitirdim bunu, ona geçiyorum zaten.
Onu bitirdin çeş.
Sağ ol, çok güzel görünüyor.
İnşallah beğenirsin.
Vallahi çok güzel görünüyor. Beğenirim ya. <laughs> Sağ ol ablam, sağ ol.
Can.
Sağ olasın. Teşekkürler abla.
Soymazsın. Neyse bir tane bir şey koy.
Yok şimdi, şimdi yiyorum, şimdi yiyorum.
Ya.
Ha sağ ol abla. Teşekkürler. Bu da çok güzel. Şu sarı pirinçleri anlamadım. Ama şunlar nar kurusu oluyor genelde. Evet. Bu da soğan kızartması. Hmm. Çok güzel pişmiş et. Pilav da güzel.
Abla sende sıcak su var.
Bəli, sıcaq, e, yəni çay suyu yox, şir suyu var.
Ha, çay suyu. Yok mu sıcak? Normal musluk suyu.
Normal sudur.
Yok sağ ol, tamam abla.
Hə?
Tamam, çok teşekkürler.
Normal, <laughs> mersi.
Sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz.
Ko- kolay gelsin abla, sağ ol.
Tələsməsən, durum qaynasın verim.
Yok yok sağ ol.
Hə?
Hiç beklemeyeyim, ben devam edeyim, bulurum yolda.
Əgər beş dəqiqə olsa desin qaynadım, hə?
Aha tamam peki o zaman alayım.
Mən indi əlan qaynadırım, gətirəm.
Tamam abla.
Olsun?
Tamam abla sağ ol.
Beş dəqiqə oturun, gətirim.
Sağ ol, teşekkürler abla. Şurada görünen kapılı ve yıkık duvarlı yerler terk edilmiş yerlere benziyor. Dolayısıyla burada kamp yapabilirim gibi görünüyor. Final de şuradaydı. Şöyle aşağıdan geldim. Bunları da uzaktan gördüm. Buralarda bir yerde kamp yapabilirim. Ha, burası güzel. Şurası. Dün gece çok soğuk değildi ama gene de sıfır derecelere kadar falan düştü. Hava durumundan gördüğüm kadarıyla. Bu yeni aldığım uyku tulumu gerçekten işe yaradı. Yani iki kat daha az giyinerek girdim uyku tulumunun içerisine. Üşümeden sabahladım. Dolayısıyla vücudum sıcak kaldı. Ee, çok da soğutmadan harekete geçiyorum şimdi. Daha, daha yolumuz çok. Erdebil diye bir yer var. Oraya gideceğiz önce. Ee, Astara yolunda. Rampalarımız bol yani. Gene çok yokuş çıkacağız. Biraz bacaklarım ağrıdı. Dün çok çıktık ya. Ama dinlendim.
Ay. Hadi bir sıkıştıralım çöp. Evet, hazırız. <coughs> Her şeyimizi topladık. Şuradaki yoldan gelmiştik. Gene oradaki yoldan bu ana yola çıkıp bu tarafa doğru gideceğiz. Bu helvalıymış. Sosisli diye peşine düştüm ama. Hmm. Sıcak. Ama güzel. Daha yeni fırından çıktı. Teşekkürler abi.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Türkiye.
Türkiye. Aha.
Türkiye'nin neresinden?
İstanbul abi.
İstanbul'un.
İstanbul.
Çok hoş geldin sana.
Sağ ol. Hoş bulduk, hoş bulduk abi. Sağ ol.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
İşgalde ne verelim?
Ha? Yok, bir şey içmeyeceğim abi. Sağ ol. Teşekkürler. Kebabımız, domatesli. İki gündür sadece yokuş çıkıyorum.
Huh. Çık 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 çık. Suratım da buz kesti bu arada ha. Şurada bir kulübecik var. Oraya gidiyorum. Orada çadır kurabilirim. Saat dört. Artık sabahları değil, akşamları keyif yapacağım. Evet. İnternet dur bakayım, hiç kötü gözüküyor şu an. Neyse şöyle. İnternetten gördüğüm bir şeyi başarmış oldum böylelikle. Konservede ateş yakmak. Ton balığının yağını boşu boşuna bir yerlere dökmek yerine bu şekilde yakarak yakıt elde edebiliyoruz. İnternette görmüştüm, işe yaradı. Fırtınaya bakar mısınız ya? Başıma çökecek çadır var ya sabahtan beri.
Günaydın. Fena rüzgar. Dün geceden beri fena rüzgar var. Bir ara <clears throat> pıt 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 yağmur da atıştırıyordu. Ama Allah'tan yağmur yağmadı. Yağmur yağsaydı sıçmıştım. Burası tarla çünkü. Çıktık. Şimdi neredeyim biliyor musunuz? Erdebil'e doğru gidiyorum. Erdebil Astara'ya doğru. Yani Astara'dan önce Astara'da ee, İran'ın Azerbaycan'la birleştiği sınır, aynı zamanda deniz kenarı. Astara'ya doğru giderken önümde Sarap diye bir yer var. Serap. Bizdeki Serap herhalde. Serap diye bir yer var. Şimdi oraya bir yirmi otuz kilometremiz var. Oradan sonra Erdebil'e de bir yüz yirmi yüz otuz var bildiğim kadarıyla. Gidiyoruz. İşte İran'ın ortasında, hiçliğin ortasında bir okul. Hiçbir şey yok etrafta. Serap. Kentin kendisi kendine göre büyük veya küçük. Ama benim için yeterince bir şeyler var. Yemek, su vesaire. Biraz böyle şeylere bakınalım, sonra yolumuza devam edelim. Saat daha on iki. Yeriz abi ya.
Cücə var, toyuq əti.
Ne o?
Toyuq əti, cücə, cücə.
Ha, tavuk eti.
Hə?
Ee, tavuk olsun.
Doğru, cücə bir doğru. Bunlar toyuq ətidir. Bunlar da mal ətidir.
Tam bundan olsun, normal et olsun.
Bunlar bir dənə, iki dənə.
Ha, bir tane yeter abi.
Bir dənə ya.
Ha, sağ ol. Oo. Pilav, kebap. Bu da tereyağı, güzel.
İran'da neredeyse bütün dükkanların önünde böyle sıcak su kazanı var. Türkiye. Sağ ol, hoş bulduk. Sağ ol. Sağ ol. Bütün marketlerde görüyorum. Çörek. Ama içerisinde hurma falan oluyor genelde. Hı. Aynen. Tadı ne biliyor musun? Bayatlamış bisküvinin içerisine hurmalı karamel basmışsın gibi düşün mesela. Ay. Oradan Tahran'a ineceğim. Tehran. Hı. Aha. Deniz kenarına.
Astara, Astara'dan Tehran'a.
Ha, Tehran'a gideceğim.
Asla.
Ondan sonra İsfahan,
İsfahan.
Şiraz.
Şiraz.
Ha, oraları gezeceğim.
İki tane but, safranlı pilav, üstünde gene tereyağı. Başarılı. Şimdi böyle bir yer buldum. Burası güzel. Biraz ağaç, ağaçların arasında şuraya bir çadırı kurabilirim. Çünkü burası şeymiş. Otobüs falan yanaşıyor. Küçük, küçük cep otogarı gibi bir yer. Burası da onun köşesi, yola yakın. Kimse gelip gitmez. Doğru düzgün. İnsanlar da var. Şuraya kurulayım. Düzgün bir şekilde. Günaydın. Böyle bir yerde uyandım. Burası akşam anladığım kadarıyla terminal, şu boşluk kısmına otobüsler yanaşıyordu. Tuvalet olur diye tahmin ediyordum ama kilitlemişler. Neyse, toplanıp gideceğim şimdi. Erken hareket edersem on iki gibi Erdebil'deyim. Yaklaşık bir otuz kırk kilometre var. O yüzden erken giderim. Otel tutarsam iyi olur. Bir gün boyunca video yapar dinlenirim. Ayrılıyoruz buradan. Şuradaydım. Bahsettiğim garda burası. Yolda burası zaten. Bu tarafa doğru gideceğim.
Blow my heart out like a daisy. You just pick, or you can leave me in the garden deep and rich. Oh, I can't wait till the earth quakes so I can shake you up. Now let me float far away. Four, three, two,
Bana öyle bir dekor yap ki kale gibi dursun, kale gibi gözüksün.
no. I've been at your beck and follow you wherever you go. I'm at your beck and call. Oh, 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 oh. I'm at your beck and call. Climbing out my window, 'cause you said you'd like to meet. These late nights are all that we know now.
A game of hide and seek. Oh, I can't wait till the earth quakes so I can shake you off.
Merhaba. <clears throat>
Let me float far away.
Selam.
Four, three, two.
Bir kişi. One. Hı hı.
Var.
Kaç para abi?
Parası
Parası ha. İki gece için. İki gece.
Bəyənə qonaqsan.
İki gece. Tamam. Ağaca bağlayacağım.
Onu bağ bağlamağa varın.
Çantaları alacağım. Var var.
Əylan ağaca bağlayacaqsan, gecə qoyacağıq bura.
Sorun değil, gece de ağacın orada bağlı kalabilir.
Yox, gecə qoyacağam içəri.
Öyle mi diyorsun?
Ha, qorxuyam, ağacdan kəsib apararlar.
Tamam. Allah Allah.
Mən də yataram, sən də yatarsan, onu yapararlar.
<laughs> Peki tamam.
Günüz ağaca bağlayacağıq, gecə içəri qoyacağıq.
Tamam, kaçıncı kat?
Ee, əvvəlminci.
Bir. Tamam. Bir. İki. Sana şunlardan da vereyim bak.
Dörd, altı.
Dört. Altı. Yedi. Tamam.
Allah pasport.
İki gece. Aa, büyükmüş de o da. Tamam.
Buranı verdim, gen ola, gen.
Ha, büyük büyük.
Rahat.
Tamam, sağ olasın, ben hallederim abi.
Gel.
Peki. Biraz vaktimiz de varken Erdebil'de sokaklarda biraz dolaşalım. Hmm, bunlar kurutulmuş balık. Bu şekilde kurutulmuş balık satıyorlar. Peki buradaki fast foodçuda sıra vardı. Fast foodçuya gireceğim, bakacağım. Neden sıra var? Bu hamburgeri kırk bin tümene. Yani bu hamburgerle patates kızartmasını kırk bin tümene, yani yaklaşık yirmi iki liraya falan aldım. Böyle şekilsiz bir şey ama bir ısırık alayım. Köfte ekmek.
Erdebil'i bir kanal ikiye bölmüş. Ben de bu kanalı görmeye geldim, su kanalını. Ama su kanalı maalesef ki kurumuş. Ha?
Əkiz Belə.
<laughs> Geziyorum.